Bir programımızın daha sonuna geldik sayın seyirciler. Bizlere ulaşmak isterseniz aşağıdaki telefon numaralarından bizleri arayabilir, Facebook sayfamızı likelayabilirsiniz. Ben sunucunuz Yasmin Alis. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Arif Bey, öncelikle hayırlı olsun diyelim. Kesemedik, kestik. Devam. Değerli Ajans Britanya izleyicileri, bugün uzmanımız Alper'le e, baştan başlayabilir miyim? Pardon.
<laughs> Böyle yapabiliyoruz. Kestik falan diyebiliriz yani.
O zaman nerelere bekliyoruz Aysun Hanımcığım?
İzleyici. <laughs>
Niye ya?
Taksitli alışverişlerimizde bir yıldan üç <laughs> yıla kadar. Ay, bugün konuşamıyorum.
İngiltere'nin değil, baştan. Avukatımız İngiliz Barosu'nun değil.